Herkese merhaba. Bugün yine bir kendin yap videosuyla karşınızdayım. Bugünkü projemizde torna tezgahı için çok köklü bir değişiklik planlıyorum. Ama hemen önce hatırlatmalarımı yapayım. Velespitnet'in bir tane Instagram hesabı var. Onu takip ederseniz çok sevinirim. Aynı zamanda bu ve benzeri projelere ihtiyacı olan arkadaşlar için iletişim bilgilerimi bu videonun açıklamalar kısmına ekliyorum. Merak edenler oradan bakabilirler. Şimdi projemize gelecek olursak, az önce de belirttiğim gibi bugün torna tezgahında gerçekten çok köklü bir modifikasyon yapmayı planlıyorum. Daha doğrusu ben projeyi yaptım, bitirdim de siz birazdan izleyeceksiniz. Sadece heyecanını artırmaya çalışıyorum ben. Bugünkü projemizde ne yapacağız? Videonun başından da anladığınız üzere torna tezgahına bor yağıyla bir soğutma sistemi ekleyeceğiz. Sürekli devir daim yapan bir sistem olacak bu. Daha önce ben soğutma işini böyle bir cam temizleyici şişesinin içerisine koyduğum bor yağıyla bor yağını doğrudan tornalanacak yüzey üzerine püskürterek iptidai bir şekilde çözmeye çalışıyordum. Artık 6 litrelik bir tanktan sürekli devir daim yapan bir yağ pompamız, soğutucu sıvı pompamız var. Gelin derseniz projeye başlayalım. Bakalım bu projede bizi ne gibi zorluklar bekliyormuş. Zaten videonun sonunda da birlikte olacağız. Bu arada hemen belirteyim. Bu test aşaması oldu. Bir dahaki videoda bu yaptığımız modifikasyonun da modifikasyonunu yapacağız. Yani kaba metal görünümünü macunlayıp, boyayıp gerçekten torna tezgahımıza yakışır şekilde, atölyemize yakışır şekilde düzgün bir hale getireceğiz. Ama şu anda sistem faal ve ben kullanmaya başladım bile. Şimdi gelin dilerseniz başlayalım. Dediğim gibi videonun sonunda tekrar birlikte olacağız.
Yağ ayrıştırma haznesini bitirdim. Bütün üretim detaylarını göstermek istemedim size. Çok fazla vakit kaybetmemek için ben kabaca nasıl çalıştığını anlatayım. Zaten onun haricinde hepi topu birkaç tane borunun bu kutuya bağlanmasından ibaret. Burası Kullanılmış kirli soğutma yağının giriş noktası. Buraya yağ dolmaya başladıktan sonra bakın burada gördüğünüz gibi altında bu kaynattığımın borunun ucu buradan birazcık yukarı kalkıyor. Kullanılmış içinde minik talaş parçacıkları olan yağ bu hazneye dolmaya başlıyor. Ardından belli bir seviyeye geldikten sonra buradan ana boru vasıtasıyla yağ toplama haznesine geri gidiyor. Ama bu esnada ağır olan talaş parçacıkları buradaki minik havuzun içerisinde birikerek yağ haznesindeki yağın kirlenmesini, pompanın tıkanmasını engelliyor. Aynı şekilde buradan kirli yağ boşaldıktan sonra burada gördüğünüz gibi başka bir ince hortumu aynı borunun içerisinden geçirerek bir bakır boru aracılığıyla dışarı verdim. Bu da sisteme taze soğutma yağını pompalandığı ince hortum. İkisini aynı yerden geçirdim. Böylece hem daha az masanın üzerine delmiş oldum, hem de daha derli toplu bir görünüm elde etmeyi hedefledim. Gerçekten güzel de gözüküyor. Kirli yağ buradan giriyor. Giren yağ buradaki delikten yağ toplama haznesine boşalıyor ve bu deliğin içerisindeki ince hortumdan da temiz soğutma yağı sisteme besleniyor.
Evet, projemiz gördüğünüz gibi aslında ortalama zorlukta bir projeydi. Yani hassas çalışmaktan ziyade yağ soğutma sıvısıyla çalışmaya uygun olmayan bir tezgahı modifiye ederek soğutma sıvısıyla, bor yağıyla çalışabilecek hale getirdik. Yani sulu bir tezgah oldu. Söyleyecek fazla bir şey kalmadı. Videonun başında da belirttiğim gibi bir sonraki projede bu yaptığımız modifikasyon projesini bir sonraki adıma taşıyacağız. Beni yine her zamanki gibi sabırla izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun. Aboneyseniz de abone ol kutucuğunun yanında küçük bir tane çan resmi bulunuyor. Bu çan resmine tıklayarak bu kanaldan gelen bildirimleri almak istiyorum derseniz beni çok mutlu edersiniz. Aynı zamanda Instagram hesabımı takip etmeyi ihmal etmeyin. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.